Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli. Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli. Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı leyli leyli, yolma gayrı leyli leyli, yolma. Bir garibim düştüm dile, gerçeklerden olmaz hile. Bir garibim düştüm dile, gerçeklerden olmaz hile. Öldüğümü duysan bile ölme gayrı, ölme leyli leyli, ölme leyli leyli, ölme leyli leyli, ölme leyli leyli. Öldüğümü duysan bile ölme gayrı, ölme leyli leyli, ölme leyli leyli, ölme leyli leyli, ölme leyli.